Jeneratör tercihinizi doğru yapmanız için bir örnek üzerinden ilerleyelim. Önce evde çalışmasını istediğimiz elektrikli aletleri belirleyelim. Buzdolabı, turbo fırın, lambalar, televizyon ve mikrodalga fırını listemize ekleyelim. Listede görüldüğü üzere buzdolabının çalışma wattı 700 iken start wattı 1600'dür. Turbo fırının çalışma wattı 600, start wattı 1600. 5 adet lambanın çalışma wattı ve start wattı 300. Televizyonun da aynı. Mikrodalga fırının çalışma wattı da start wattı da 1500'dür. Sadece toplam watt gücüne bakarsanız evde kullanmanız için 5300 watt gücünde jeneratöre ihtiyacınız olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak bu doğru değildir. Eğer buzdolabı ve turbo fırın farklı zamanlarda, örneğin 3 saatlik bir kesintinin ilk 1 saatinde fırın, kalan 2 saatinde buzdolabı çalıştırılırsa 3200 watt güce ihtiyacınız olmayacaktır. Sadece 1600 watt yeterli olacaktır. Bir cihazı kısa bir süre ve aralıklarla çalıştırabilirsiniz. Örneğin buzdolabı ve turbo fırını devre dışı bırakarak birkaç dakikalığına mikrodalgayı kullanabilir ve 1500 watt kazanabilirsiniz. Aynı şekilde sizin için önemsiz olan aletleri devre dışı bırakabilirsiniz. Burada devre dışı bırakacağınız aletleri seçmek size kalıyor. Televizyon ve lambaları devre dışı bırakmak istemiyorsanız daha büyük jeneratör seçmeniz uygun olacaktır. Güç ihtiyacınızı belirlerken iki liste hazırlamanız işinizi kolaylaştıracaktır. Birinci listeye aynı anda sürekli çalışmasını istediğiniz cihazların çalışırken tükettiği watt güçlerini yazın ve toplayın. Çalışan buzdolabı 700, çalışan turbo fırın 600, 5 adet lamba 300, televizyon 300 watt. Toplam 1900 watt. İkinci listeye ise start gücüne göre kullanacak olan cihazların start watt güçlerini yazın. Buzdolabının 1600, turbo fırının 1600, mikrodalga fırının 1500, maksimum alınacak güç 1600 watt'tır. İki listenin toplam değerlerini toplayıp 1.2 ile çarptığımızda ihtiyacımız olan jeneratörün gücü ortaya çıkacaktır. Nominal jeneratör gücü hesap edilen güç değerinden %20 daha büyük güçte olmalıdır. Gelecekte ortaya çıkabilecek ek ihtiyaçlar düşünülmeli ve her zaman ihtiyaç duyulandan biraz daha güçlü bir jeneratör tercih edilmelidir. Güç tespiti jeneratör satın alma kararı verilmeden yapılması gereken bir adımdır. Bu konuda Aksa Jeneratör'ün deneyimli ekibi size her zaman yardımcı olacaktır. Ücretsiz gerçekleştirilen güç keşifleri sonrasında sizin için en doğru jeneratör belirlenecek ve hayatınıza kaldığınız yerden devam edebileceksiniz. Aksa Jeneratör'le hayata kaldığın yerden devam.